Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle birlikte yeni gelecek olan bir karakterden biraz paylaşacağım. Zetian diye bir orta koridor oyuncuları için e, bir karakter gelmiş. Hasar ve kitle kontrol üzerine kurulmuş bir karakter olarak da söyleyebiliriz. Bu karakteri biraz tanıtmaya çalışacağım sizlerin huzurunda. E, tabii ki de bunu eğitim aşamasında yapsak mı yoksa botlara karşı mı desek, bunu tartışılır tabii ki de, ama biz tabii ki de yeteneklerini birazcık öğrenmeye çalışacağız. E, karakterin nasıl bir bazı var. Şimdi orta koridor oyuncuları için biraz e, yeni bir karakterin gelmesi de sizleri mutlu edecektir diye düşünüyorum. Yani şahsen benim için de fena değildir. Yeni bir düşman daha edinmiş olduk desek daha doğru olur. Şimdi karakterimizin görsel açısından Farsa'nın ikinci, yani iki nokta sıfır Farsa gibi gözüküyor arkadaşlar. Tam olarak gördüklerim açısından söylemem gerekirse. Ee, Tanrı modunu açalım tabii ki de düşmanımızın. Şimdi karakterimizin ilk önce item boyutlarına baktığımızda bakalım. Ee, bekleme süresini azaltma. Mana çok tüketen bir karakter. Can çalan bir karakter. Şifa etkilerini azaltabilecek büyü nüfusu üzerine kırma ve dilek feneri Zhuxin gibi kullanıyor. Ee, Base'e bir bakabilir miyiz? Base'te herhangi bir de uçma gibi bir durum varmış anladığım kadarıyla. Haritada pek gözükmüyor galiba. Evet, yok. Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar. Karakterimizin özel yetenek varlarına şöyle bir e, inceleyecek olursak. Artık yeni özellik bu şekilde geliyor arkadaşlar. Becerilerinizin analiz raporlarını bu şekilde de bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, seviye başına olan hasarı ve maliyeti, beceri mana maliyetleri altıncı seviyeye kadar e, mana maliyeti yetmişten başlıyor yüz yirmiye kadarmış. Burada da seksenden başlayıp yüz otuza kadar, burada da doksandan başlayıp yetmişe kadar düşürebiliyormuşuz anladığımız kadarıyla. Şimdi yetenek bazlarını biraz öğrenelim. Hmm. Hem karakterimizi, rakip karakterimizi diyelim arkadaşlar. Menzil açısından şöyle ittik diyelim. Üçüncü vuruşumuz yakınına girdiğimiz zamansa da adamı itiyoruz anladığım kadarıyla. Şöyle bir daha göstereyim sizlere. Şöyle. Daha demin olmuştu sanırsam. Bir daha yapalım. Hmm, daha demin herhalde bana göre öyle iyi geldi. Ha, pasif herhalde bu, evet. Pasifi bir inceleyelim sizlerin huzurunda. Neymiş? Anka tecellisi veya Anka alameti ile rakip kahramanlara hasar verdiğinde beş saniyeliğine yüzde bir beceri can çalması kazanıyormuş. Hmm. Şimdi biz bu becerilerimizin bekleme süresini şöyle bir sıfırlayalım.
Ama pasifimiz yok bu durumda. İkinci yeteneğimize bakalım. Pharsa gibi bir alan içerisinde bir skill atıyoruz anladığım kadarıyla. Şöyle bir bakalım bir sonraki. Arkadaşımıza şöyle bir tutturalım.
Benim hükümdarlığım saray oyunlarının çok ötesinde.
Fena değil. Yetenek ee, Luo, şey Pharsa'nın diyeyim. Luo ile birleşimi gibi bir şey olmuş bu karakter. Bakın şöyle bir daire alan içerisinde açıyoruz. Patlatabiliyoruz. Bakın şöyle aniden patlatabiliyoruz beceri iki ile. Anladığımız kadarıyla. Şöyle beceri biri tekrar bir kullanmak istiyorum da. Pasif daha gelmemiş. Peki ya ultimiz nedir diye bir soracak olursanız hemen bir bakalım arkadaşlar. İlahi yetkisinin ve halkının desteğiyle, gücüyle tüm dost kahramanlara yüzde kırk hareket hızı kazandırır. Yani bu League of Legends'taki Sona'nın beceri şey E yeteneği gibi üç saniye içerisinde kademeli olarak azalır. Ee, aynı zamanda tüm rakip kahramanlara ilahi azap göndererek dört yüz artı on altı büyü hasar verirmiş. Anladığımız kadarıyla. Bir bakalım şöyle. Ha, belirli bir süre. Anladığımız kadarıyla tamam. Şimdi beceri biri tekrar edelim. Bakın şöyle etrafımızda bir daire var arkadaşlar. Bu daire neticesinde arkadaşlar e, sanırsam bir itiş durumu gerçekleştiriyoruz. Onu anlayacağız şimdi arkadaşlar. Çok yaklaşmayayım. Şöyle bir vuralım. Evet. Pasif buymuş arkadaşlar. Rakibimizi itebiliyoruz bu durumdan ötürü. Ama bir yandan da şöyle bir mesele var arkadaşlar. E, beceri birinizi kullandığınızda hareket etmeniz lazım. Derken şöyle yani. Anladınız ne demek istediğimi zaten. Ama pozisyonunuzu bozarsanız şöyle. Gördüğünüz gibi iki yük atıyor. Yani karşınızda rakip yoksa üçüncü yükü atamıyor bakın. Evet, üçüncü yükü atması lazım. O da rakibinizin olması için şöyle. Bu şekilde. Ulti hareket hızı verip şöyle vurmanıza sağlıyor. Şimdi ise de bir itemleri alıp e, hasar botunda bir bakmaya çalışalım. Hemen şöyle altınlarımızı alalım arkadaşlar. E, bir tane hasar botu koyalım misal ki şuraya. Şimdi itemlerimizi bir alalım. E, max seviyemize bir çıkaralım arkadaşlar. Müttefik max seviye diyelim. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Bekleme süresini azalt şeyi kapatacağım ama şu şekilde. Heh. Sürelerini de öğrenmiş oluruz bu sayede. Diyelim ki rakibimiz burada. İçeriye girdik. Evet. Toplamında altı K gibi bir hasar atıyoruz arkadaşlar. D P S'e orantılı baktığımız zaman.
Ankası.
Şu şekildeyken bile beceri birimiz çok hızlı dönebiliyor arkadaşlar.
Kimse bana itaatsizlik edemez.
Şöyle hasar kısmına baktığımızda da beş K bir canımızın ama iki bin üç yüz bir manamızın olduğunu görebiliyoruz. Fena değil. Yani itme olayımız da var bir de üstüne rakibi. Şöyle bir, iki, üç itiyoruz. Şöyle de bir hasar atma durumumuz var. Sanırsam bu slow etkisi yaratıyor mu? Bir bakalım arkadaşlar sizin üzerinde. Çağırarak on, oradaki rakibe iki yüz elli artı yüz seksen iki büyü hasar verir ve onlara kısa süreliğine yüzde elli yavaşlatma etkisi uygular. Anka ruhu çağrıldığı yerde üç saniye boyunca havada kalır ve her sıfır nokta beş saniyede bir kırk artı kırk büyü hasar verir. Rakipleri büyü direncini yüzde yirmi azaltır. Bak. Güzelmiş bu. Maliyetler aşağıda yazıyor zaten arkadaşlar. Beceri ikiyi tekrar göstereyim sizlere. Şöyle. Şöyle.
Geçmişi hatıraları, eski dostların yüzleri cehenneme gözüme.
Gördüğünüz gibi yaklaşık iki tık yapıyorsunuz sadece bu skill'i kullanırken. Beceri biriniz de bu şekilde.
Haddini bil. Kimse bana itaatsizlik edemez.
Yani Lord'a vurmak gibi. Lord'da da işe yarıyor bu sistem arkadaşlar yani. Bu şekilde çalışıyor anlayacağınız.
İlah Anka'nın
Bakayım Lord'a ne kadar vurabiliyoruz.
seni ölüme mahkum ediyorum.
Çok fazla vuramıyoruz büyük ihtimal. Evet, gerçekten. Güzel bir karakter arkadaşlar benim size tavsiyeme göre. Ee, ha, şu hasar botunu kaldır abicim.
Adımın şanla yoksa lanetle mi anılacağını tarih
Karakterimizin yapısı bu şekilde arkadaşlar. Yani görsel açısından yarı Pharsa yarı Louis gibi gözüken bir karakter.
İmparatoriçene boyun eğ.
Gördüğünüz gibi. Beceri birimiz bu şekilde.
İrade.
Rakibi itmeye yönelik.
İlahi irade.
Amblemine de bir bakalım sizlerin huzurunda. Pazarlık uzmanı büyücü amblemi, kopma ve büyük öfke girmeniz gerekiyormuş anladığımız kadarıyla bu oyunda. Ee, oynama sıklığına göre mana tüketen birçok karakter bu da.
Her adımda, nesiller boyu anlatılacak, tarih sayfalarında yer edinecek bir miras
Yani mana tüketimin konusunda biraz sınıfta kalıyor. Ama diyelim ki kitap olmasın diyelim hatta. Sizin neticenizde biraz hasarımız olsun diyeceksiniz. Kristal çıksak bu şekilde mana tüketimimiz ne kadar oluyor?
Sarayın en nadir çiçeklerinden koparılmış.
Çok fazla değil arkadaşlar. Yani tılsımı almanıza ilk başta gerek var mı bilmiyorum.
İmparatorluk ankasının gazabı üzerine olsun.
Yani sizin oynama tarzınıza göre değişir.
Gazabından kaçış yok.
Bu da sizin tercihinize göre olsun diyelim.
İlahi irade.
Yeni gelecek olan karakterimizin arkadaşlar Zetian karakteri bu şekilde.
Ankası.
Mana tüketimi size kalmış bir şey olacak tabii ki de. Kullanma sıklığınıza göre değişir. Anladığımız kadarıyla. Size tercihim Zetian geldiğinde direkt piklemeye çalışmayın. Biraz anlamaya çalışın karakteri tabii ki de bu yüzden. Anlamazsanız oynayamazsınız. Yani oyunda almaya çalışırsınız. Aldınız ama kullanımı konusunda biraz pratik yapmanız gerekiyor. Yeteneğinin boşa atıldığı zaman gördüğünüz gibi rakip yok.
Tacımı parlatan ışığı değil, halkımın bana olan inancıdır.
Direkt boşluğa atıyor. Şöyle attığınızda da atabiliyorsunuz beceri ikinizi.
Beceri üçünüz bir süreliğine vurabiliyorsunuz. O kadar. Şöyle de bir baktığımızda zaten hasarımızı altı yüz doksan altıyı girdiğini görebiliyoruz. Hatta sizin için şunu yapayım ya. Birçok kişi bu durumu yapıyor. Ben de size yapayım. Hiç fark ediyor mu? Ah.
Bir armağan, bir sembol benim hükümdarlığım saray oyunlarının
Şimdi bin iki yüz yetmiş. Tamam mı? bin iki yüz yetmiş. Hiçbir şeyimiz yok abicim. Hasar botu koyayım bir tane. Şöyle. Ee, hasar botu koyar mıyız? Tamam.
halkın bugün
Şimdi bakalım ne kadar vuracağız. Attığımız hasarı şu toplam hasar kısmı var ya, oradan anlayacağız. Hemen bakalım. Pek bir şey değişmedi arkadaşlar ya.
ölüme mahkum ediyorum.
altı bin sekiz yüz on sekiz. Çok bir şey değişmedi arkadaşlar.
Gazabından kaçış yok.
Hiç değişmiyor. Evet, yeni karakterimizi tanıtmak istedik arkadaşlar. Zetian karakterini oynamak isteyenleriniz varsa geldiği gün e, sizlere ilk başta bir ön tanıtımını yapayım dedim. Karakter hoşunuza gitti mi? Yani karakteri oynar mısınız? Artık orası size kalmış bir şey olsun. Biz sadece burada sizlere karakterlerimizi tanıtımını yapıyoruz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın ve sonraki karakter tanıtımımıza ya da sıralı maçlarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.